Dinle. Gencin birisi Kabe'de hep, "Ey doğruların yardımcısı olan Allah'ım, ey haramdan sakınanların yardımcısı olan Allah'ım, sana hamdü sena ederim" diye dua eder. Bu durum herkesin dikkatini çeker. Birisi, "Neden hep aynı duayı yapıyorsun, başka bir şey bilmiyor musun?" der. O da anlatır. 7-8 sene önce yine Kabe'deyken içi altın dolu bir torba buldum. Tam 1000 altın vardı. İçimden bir ses, "Bu altınlarla şunları şunları yaparsın" diyordu. Hayır dedim kendi kendime. Bu benim değil. Başkasının malı, kullanmam haram olur dedim. Bu sırada birisi, "Şöyle bir torba bulan var mı?" diye bağırıyordu. Çağırdım onu. "Nasıl bir torbaydı? İçinde ne vardı?" diye sordum. Torbayı tarif etti ve içinde 1000 altın vardı dedi. "Torbam burada" diyerek verdim. Adam torbayı açıp bana 30 altın verdi. Pazara gittim. Temiz yüzlü genç bir esiri överek satıyorlardı. Gencin temizliği dikkatimi çekti. Yanlarına gittim. "Bu köle için ne istiyorsunuz?" dedim. 30 altın dediler. Adamdan aldığım 30 altını verip genci satın aldım. 1-2 yıl geçti. Genç çok çalışkan, çok edepliydi. Onu aldığıma çok memnun olmuştum. Bir gün onunla giderken karşıdan 2-3 kişi geliyordu. Genç bana dedi ki, "Efendim, ben Fas emirinin oğluyum. Bu gelenler babamın adamları. Beni buldular. Senden beni satın almak isterler. Sen iyi bir insansın. Onlara 30 bin altından aşağıya satma," dedi. O kişiler yanıma geldi. "Bu esiri bize satar mısın?" dediler. "Satarım," dedim. 60 altın verelim, dediler. Ben de olmaz dedim. "Sen bunu pazardan 30 altına almadın mı? Biz sana iki mislini veriyoruz" dediler. "Öyleyse gidin pazardan alın" dedim. Arttıra arttıra 20 bin altına kadar çıktılar. 30 bin altından aşağı olmaz dedim. Çaresiz kabul ettiler. Ben o 30 bin altın ile işyerleri açtı. Mesyö ticaret yaptım. Daha çok zengin oldum. Bir gün bana arkadaşlarım, "Çok zengin bir ailenin iyi bir kızı var. Babası yeni vefat etti. Onunla seni evlendirelim," dediler. Ben de olur dedim. Nikah kıyıldı. Deve yükleri çeyizini getirdiler. Çeyiz arasında bir torba dikkatimi çekti. Kıza, "Bu nedir?" dedim. İçinde 970 altın var. Babam Kabe'de bunu kaybetmiş. Bulan gence 30'unu vermiş. Kalanını da bana hediye etti. Çeyizine koyarsın dedi diye anlattı. Demek ki bulduğum altınlar benim rızkım imiş. Vermese idim haram yoldan gelecekti. Şimdi helal yoldan yine bana geldi. Bana yardım edip haramlardan koruyan, nice nimetler ihsan eden Yüce Rabbime hamd ederim.